Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sonoyuncu Survival'da yeni bir seriye başlıyoruz. Tüm herkesin evini, base'ini, kalesini, orasını, burasını gezmeye başlıyoruz. Ve ilk serinin ilk videosunda, ilk bölümünde kim var? O şanslı <laughs> isim <laughs> Deku. Namı değer Deku ve Necla yanımızda. Evet Necla'cığım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi, Allah'a şükür, <laughs> her zamanki gibi.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi evi detaylı bir şekilde şu yerlere bak, şu döşemelere bak. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir kafa, bu nasıl bir şeydir ya. Ben şimdi evi anlatacağım. Necla'ya da bir takım şeyler sorarım. Ama siz yine de bu base'in yapım aşamasında hani nasıl oldu, ne bitti, ne gitti diye bir sorularınız vesaire varsa yorumlardan Necla'ya sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardan cevaplayacaktır. O cevaplayamazsa ben zaten ona sorar cevaplarım veya ben kendim cevaplarım. Evet, başlıyoruz o zaman Necla'cığım. Evet, niye konuşmuyorsun? <laughs> Niye konuşmuyorsun? <laughs> Tamam arkadaşlar, selamun aleyküm deyip geçişimizi yapmış bulunmaktayız. Bak şu, bak şu, bak piksel artlara bak. Bak şu piksel artlara bak. Allah'ım bak şu ejderhaya bak. Şunun gözünü ben öyle yaptırdım bu arada. Normalde eskisi daha kötüydü. Ben yaptım. En güzeli bu şekilde oldu. Her neyse başlıyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle base'in etrafı camlarla kaplı. Neden Necla'cığım? Cam ve lavla kaplı.
Evi trolledikleri için böyle yaptık.
Evet.
Dışarısı ilgilenmiyoruz zaten. O yüzden.
Evet, evet. Evet, çok mantıklı. Arkadaşlar ben de sonuncudayım. Ben de survival'dayım. Tanıyan tanıyor. Eğer siz de ilk defa görüyorsanız, sonoyuncu Survival'ı ilk defa duyuyorsanız, sonoyuncu Survival'da efsane bir ortam var. Ama şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlarımız sürekli böyle bir aksiyon peşinde oldukları için bazı arkadaşlarımız da kendilerini ya da base'lerini bu şekilde korumaya alıyorlar. Aynı sistem benim base'lerimde de var. Bu şekilde oluyor. Cam kaplıyoruz, lav koyuyoruz, ne bileyim bedrock'a kadar kazıyoruz vesaire. Bu şekilde korumalık için bu yöntemleri kullanıyoruz ki bu sadece Necla'nın base'inde değil, birçok base'de de var. İlerleyen zamanlarda tabii bu videoya like ve yorumlarınızı bekliyorum. Destek devam etmek istiyorsa, devam etmesini istiyorsanız, sonoyuncu Survival'daki base'lerin tamamını veya çoğunu görmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Değil mi Necla?
Değil mi? Kafa salla. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi önce bir yerden başlayayım. Arkadaşlar hepsi aynı orantıda. Benim özellikle kendi kişisel zevkim, ben Nether tuğlasıyla normal kuvars bloğu o kadar yakıştırıyorum. Bak her yerde söylerim. Bu ikili birbirine o kadar güzel uyuyor ki ben bu base'e ilk geldiğimde de bunu söylemiştim zaten. Böyle bir uyum yok. Şöyle döşemeleri yapıştırmışlar. Kuvars blokları, tekrar kuvars basamakları, ortasını yine Nether tuğla. Bir de renklendirmek için diamond blok, biraz da zenginliklerini, yani <laughs> zengin olduklarını göstermek için diamond blokları koymuşlar. Yani elmas blokları koymuşlar. Bence gayet harika. Siz yine de bir beğendim abi çok da oha nasıl yapmış bu kız filan diyebilirsiniz. Şimdi bitirdikten sonra ben birkaç soru sormak istiyorum. Döşemeler bu şekilde arkadaşlar. Fener kullanmışlar çok sayıda. Burada bir tek burada yok fener sanırsam. Aynen şurada filan da var. Şimdi pixel artları görüyorsunuz. Pixel art bunu dün yaptılar değil mi Necla? Dün yapmış olmanız lazım bunu.
Evet, dün yaptık. Buraları full böyle pixel artla kaplamayı düşünüyoruz.
Evet.
Evin etrafını.
Evet. Buralar özellikle üst taraf tavan çok boş kalıyor Necla bak. Tavanı komple güzel bir şey yapabilirsiniz bence. Biz buraya bir sonraki zamanlarda tekrar geliriz. Bir de bitmiş halini gösteririz. Çünkü alanda çok fazla boş yer var. Ben bunu daha öncesinde de söyledim. Şimdi başlıyorlar. Normalde şu ejderha kafası ve bu yoktu. Ben geldim söyledim. Önce şu ejderha kafasını, dün de bunu yaptılar. Umarım diğer boş kalan yerleri, duvarları ve tavanı piksel artlarla ya da güzel build'lerle güzelleştireceklerdir. Şurada bir piksel artımız var. Bunun adı ne acaba?
Bunu internetten öyle araştırırken buldum. Hoşuma gitti. Bir de ev, love ve nether temalı olduğu için şeytan kedinin uyacağını düşündüm. Kırmızı falan.
Bu çizgi filmde miydi bu?
Yok. Öylesine bir resimdi.
He.
Onu yaptım.
Vallahi mükemmel olmuş.
Evde uyumlu durur diye.
Mükemmel ötesi. Efso. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Bence gayet hoş. Şöyle uzaktan bir çekeyim. Bence gayet hoş bir piksel art. Gerçekten güzel. Gerçekten efso. Evet arkadaşlar, döşemeler bu şekilde devam ediyor. Şöyle sandıklar vesaireler filan. O kadar kullanışlı ki base'leri. Base'in altında otofarmları da var. Otofarm dediğimiz spawner yeri arkadaşlar. Base'in altına yapmışlar. Base'de dolaşırken farmları da otomatik çatır çatır çalışıyor. Çalışır durumda. Burada bir ejderha kafası build'i var. Ejderhayı severim. Ejderhaları severim. Bence gerçekten efsane bir yapı. Build. Yani sizin için şey olabilir. Yani şunu söyleyebilirsiniz. Build efsane ama bloklarda değişiklik yapılsa gerçekten daha güzel olabilir diyebilirsiniz arkadaşlar.
Bence gerçekten güzel bir build. Dediğim gibi bloklarda değişiklik yapılsa daha güzel şeyler de olabilir belki. Ama benim aklıma gelmiyor şu anda. Bence gayet ölü, ruhu çıkmış bir ejderha kafası bu. Ve bu temalı benim için. Gözleri hala kırmızı. Onu da Kızıltaş bloğu daha iyi oluyordu. Belki daha iyi bir blok vardır. Siz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi ejderha kafasındaki gözü şu blokla yaparsanız daha güzel gözükebilir diyebilirsiniz. Unutmayın. İçine de Nether portalını yerleştirmişler. Sonucu Survival'da farklı şekilde Nether portalı açabiliyoruz. Buradan içeri giriş yeri falan var. Gayet güzel bir çalışma. Bunu sen tek başına yapmıştın değil mi Necla? Ha?
Evet.
Vallahi güzel. Güzel yani. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz bu arada? Açım aç. Açım aç. Yemeğin var mı? Var var. Yemek var. Yemek var. Yoksa atayım diyecektim. Evet. Burada da böyle bir build var arkadaşlar. Kaç CL burası? Kaç claim yani? 15x 15.
En son baktığımda 50 falan da ama koruma CL'si de çektim ayrıyetten bir tane. Yani şu ankini bilmiyorum. Saymam lazım.
Anladım. Peki
Ama 1,5 sayfa falan yani.
Oo, peki trolleyenler falan olmuş mu dışarıya çıktığında baktığında gördün mü?
Evet, olmuş bir kere işte bize buraya gelmişler, dışına hızlı yol falan yapıyorlardı.
Evet.
O yüzden lavla sonra çok gelen olmadı öyle troll için. Çünkü zaten troll yapsalar da bir şey olmayacağı için.
Anladım. Anladım. Egoya bak, şu egoya bak, şu egoya bak. Ya Rabbim, şu tipe bak Allah aşkına. <laughs> Her neyse, dışarı çıktığında yani blok koymuşlar, darma duman etmişler değil mi? İçerisi güzel ama dışarısı çok kötü, felaket diyorsun.
O kadar da değil ama var.
He, anladım. Tamam arkadaşlar, şimdi üst tarafı bitiriyoruz. Şimdi gelelim fasulyenin faydasına. <laughs> Burada Nevermind yazıyor. Nevermind'in anlamı ne? Çok güzel bir soruydu değil mi?
Biz yok şey, bizim klancı adı Nevermind koyduk. Nevermind boş ver gibi bir şey anlamı var işte İngilizce'de. Bizim ekibin adı o.
Yalnız ben bir şey soracağım. Ben şimdi bu videoda onu da göstermek istiyordum. Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir flamingo olması lazımdı.
Evet, orada flamingo vardı ama ben de uzun bir süre böyle girmemiştim Minecraft'a. Geldiğimde yoktu, kırdım sonra burayı.
Geldiğinde öldürmüşler mi?
Evet, yoktu.
<gasps> Vatan haini. Kim o? <laughs> Arkadaşlar Nevermind yazıyor. Sizin klan şeyi mi bu şimdi? Nevermind.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde flamalarla artı bir de build ile belirtmişler. ND Nevermind. Burada bir şeyleri var. Haritaları var. Bu base'i gösterir durumda. Ama şu anda neden bu şekilde gözüküyor biliyor musunuz? Çünkü Necla Bu base'in, yani bunun bilmem kaç blok yukarısına bir şehir yapıyor. Sky şehri, yani Sky City ya da Sky Town diyebiliriz. Bu şekilde bir çalışma yapıyor. Normalde bizim gördüğümüz şekilde, yani burayı gösteriyordu ama üstüne böyle bir şey yapınca haritada bu çıkmaya başlamış. Bu gerçekten gayet güzel. Helal olsun. Bunu da buraya eklemeleri, etrafta ne var ne yok, ne olmuş, nasıl bir değişiklik olmuş, bunu da buradan görebiliyorlar. Güzel. <clears throat> Fenerleri dediğim gibi hiç şey yapmamışlar, bol bol döşemişler. Helal olsun, zengin. Zengin adamın hali başka. Evet arkadaşlar, şimdi burası ne diye geçiyor? Sandık yeri mi? Ne? Ana merkez üssü mü? Siz ne diyorsunuz buraya?
Odası.
Sandık odası. Odaya bak. Ben hayatımda böyle büyük bir oda görmedim. Arkadaşlar şimdi girdiğimiz zaman ben direkt olarak tabandan bahsetmek istiyorum. Taban gerçekten efsane. Bak, taban mükemmel ötesi bir şey ya. Ben harika yani arkadaşlar. Şu tabanın şeyine bakar mısınız? Yerin build'ine bakar mısınız? Yani uyumuna bakın. Blokların uyumuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Gri yün. Açık gri mi yoksa gri yün mü bu? Bu da koyu gri mi?
Koyu bu da açık.
Bu koyu gri, bu da açık, bu da normal yün. Arkadaşlar şu üçlemenin güzelliğine bakar mısınız? Bir de deniz fenerlerini yapıştırmışlar. Şurada ara kalan, bak benim en sevmediğim şey ne biliyor musun? Bir yerde açık kalması. Ama bu base'de hiç açık göremiyorum ben. Bak burası normalde açıktı. Bunu crafting table'la kapatmışlar. Her yerde aynı. Bir tanesini açık göremedim ben. Gerçekten çok güzel. Kuvars bloklarını da kullanmışlar. Kuvars basamaklarını da kullanmışlar. Yarım bloklarını da kullanmışlar. Efsane bir taban var. Ortaya da deniz feneri diyorum. Fenerleri yapıştırmışlar. Gerçekten efsane bir sandık bölgesi. Bakın şurada köşede kalan yerlere bile şey yapıştırmışlar. Değişiklik olsun diye Ender sandığı yapıştırmışlar. Çünkü sandık odası diye geçiyor ama odaya bak. Ama odaya bak yani. Şuraya geldiğimiz zaman hemen hemen tüm eşyaların sandığı var diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsun Necla'cığım? Var mı?
O kadar ayrıntı yapmadık.
Tüm.
Yani.
Ayrıntılı olsaydı zaten her şey böyle üst üste olurdu. Mesela nasıl söyleyeyim? Burada şeker kamışı varsa burada karpuz, burada balkabağı, burada işte buğday vesaire diye dizilmiş olurdu. O kadar ayrıntılı değil ama yine de hemen hemen her eşyadan ulaşabiliyorsunuz burada. Bulabiliyorsunuz yani daha doğrusu. İksirleri dizmişler, çok harika. Burada kemikler var, setler var.
Kılıç, mılıç, cart, çurt, aks, max, demirleri bile koymuşlar. Helal olsun. Efsane bir sandık odası. Çok zengin. Blok bakımından çok zengin. Ayrıca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız çok büyük hatalar yapıyor. Sandıkları koyup bırakıyorlar. Sandıkları şu şekilde koyuyorlar, bırakıyorlar. Ama burada ne yapılmış? Sandıklar build'in içine gömülmüş. Yani build'in içine gömülmüş derken şunu kastediyorum. Burası görmüş olduğunuz gibi kuvars basamağı. Basamağı diye geçiyor değil mi kız?
Merdiven bu abi.
Merdiven mi? <gasps> Ay, kuvars merdiveni. Ama kuvars merdiveni diye ben hiç görmedim. Blok. Emin misin? Emin misin? Son kararım. Peki tamam. Gördüğünüz gibi bu build'in içine gömmüşler dediğim arkadaşlar. Bunun içine bu build'in içine gömmüşler. Bu da buna renk katmış. Kötü bir görünüş sağlamamış. Gerçekten pozitif bir görüntü var. Buraya da farklı bir kuvars sütunu olması lazım. Bununla kapatmışlar. Yine açık bırakmamışlar. Gerçekten helal olsun. Orada da aynı çalışma var gördüğünüz gibi. Her yer aynı. Bir de buraya sandık odasının yanına küçük böyle bir enchant table, yani büyü yeri yapmışlar. Büyü masasını koymuşlar. Kitapları dizmişler. Nota bloklarıyla biraz süslemeye çalışmışlar. Saat filan fişman bir şeyler. Anvil manvil. Bak mesela şuradaki anvili kaldır. Nota bloğunu anvilin yerine koy ki eşit olsun. Güzel olsun. Arkada yine bakın hiç açıklık yok. Görüyor musunuz? Bak açıklık sıfır. Her şeyle doldurmuşlar. Gerçekten güzel. Buraya da koyu gri şeyden kullanmışlar. Çünkü buraya da devam etseler de bozulacaktı. Bozmamışlar. Gayet güzel bir düşünce. Burayı koyu gri yünle devam ettirmişler. Şimdi arkadaşlar daha bitmedi. Base bu kadar değil. Base'in bir de yerinin altı var <laughs> yani. Base'in bir de alt katmanları var. Şöyle inelim. Flamalarla süslemişler. Deniz fenerleri. Bak burası bir kere efsane. Deniz feneri ve kuvars bloğu kullanarak şekilli şukullu bir yer yapmışlar. Bir build, bir iniş merkezi. Burada taş tuğla kullanılıyor. Bak nereden nereye geldik. Gördünüz mü? Bak. Base level değiştirdi resmen. Arkadaşlar şimdi benim bu base'deki en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Bu base'den hiç çıkmadan istediğiniz kadar yaşayabilirsiniz. İstediğiniz kadar ticaret yapabilirsiniz. Nasıl mı? Bak. Buraya şeker kamışı otofarm yapmışlar. Şeker kamışları büyüdüğünde buradan çat diyor pistonları koyuyorlar. Direkt buraya dökülüyor. Bak efsane. Yer kaplaması yukarıda sandık odasında gördüğümüz kaplamanın aynısı. Efsane. Bak chestler hala bu build'e gömülü. Görüyor musunuz? Chestler başıboş bırakılmamış. Arkasına yine bir build yapılmış ve hala açık bir nokta yok. Açık vermemişler yani. Helal olsun. Şuradan da gösterebilirim.
Buraya iksir için lazım olan malzemeleri koymuşlar. Burada iksir oto. Bak bunlar hep oto. Gösteriyorum şöyle. Bak bunlar hep oto. Su direkt şişelere iniyor galiba. Yanlış bilmiyorsam. Doğru mu? Necla.
Doldurup fullere atıyoruz. Sandıklardan da o da
He, tamam. Şişeyi alıyorsun, burada dolduruyorsun. Direkt Q basıyorsun. Aynen. Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeker kamış farmı. İksir için lazım olan eşyaların chest yeri. İksir standları otomatik. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4, tam tamına 4 tane oto iksir yeri yapmışlar. Build yapmışlar ve bunu da öyle başıboş bırakmamışlar. Taş tuğla build ile devam ettirmişler. Build'in içine gömmüşler ve farkındaysanız çok fazla emek var. Her yer taş tuğla yapılmış, özen gösterilmiş. Yer hariç yerin build'i zaten efsane. Böyle arada <clears throat> başıboş sandıklar olabilir ama onlar bizimle ve alakası yok. Zaten çok fazla boş alan olduğu için. Burada otomatik ağaç elma farmı var diye düşünüyorum. Bakın o bile var yani. O bile var. Otomatik ağaç elma farmı var. Bunu daha güzel bir hale getirebilirler. Şu anda böyle ama yine de bu da iş görür. Mesela buraya nasıl güzelleştirebilirsin Necla'cığım? Evet. Nasıl güzelleştirin şu an?
sistemi kapatabilirim. Çok gözükmez ama odunlarda sıkıntı olabilir. İleri ittirdiği için.
Tamam. Tamam. Siz buradan elma kasıyor musunuz peki?
Kasıyoruz ama serverdan dolayı sanırım öyle çok elma düşmüyor. Yani genelde hep öyle ağaçlarda
Anladım.
ama düşüyor.
Peki yaprakları siz mi kırıyorsunuz yoksa ağaçlar itildikçe kendi mi düşüyor?
Yani konuşamadım. İttiği zaman kırılıyor bunlar yeni bir ağaç.
Anladım. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Bu arka tarafın blokları düzeltilir. Sıkıntı yok. Siz de zaten gördüğünüz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapsan daha iyi olurdu. Böyle yapsan daha iyi olurdu falan. Burada bir farm var. Bu da zannediyorum ki <clears throat> elma farmı. Evet. Benim de aynen.
Onun ot olmaya.
Arkadaşlar burada da böyle bir şey yapmışlar. Buradaki amaç ne şimdi? Size de anlatayım. Belki bilmiyorsunuzdur. Bu tür yerlerde elma neden lazım? Sürekli ihtiyaç var. Şu anda sonoyuncu Survival'da elmanın tanesi 2-3K civarında. Gold'sa normal piyasası 10K Gapple yani. Arkadaşlar şimdi buradaki amaç ne biliyor musunuz? Arkadaşlarımız belli boşluklarla, bir blok boşluklarla fidanları dikmişler. Ne yapıyorlar? Geliyorlar kemik tozlarını basıyorlar, ağaçları kırıyorlar, atlıyorlar suya gidiyorlar. Ne oluyor peki? Ağaçları kırdıktan sonra yapraklar dökülüyor. Dökülen yapraklardan çıkan elmalar suya düşüyor. Sudan elmalar kayıyor, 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 geliyor, geliyor, geliyor. Hop diyor, hüninin içine giriyor. Gördüğünüz gibi burada elma farmı da var, ağaç farmı da var, o farmı da var, bu farmı da. Gerçekten bu evden çıkmadan da yaşanılabiliyor.
Burada bir şeyimiz var. Bu da şey için, havuç için vesaire vesaire. Bakalım şöyle bir örnek gösterebilecek miyiz? Var mı? Kemik tozu vesaire. Burada yine bir otomatik yer var arkadaşlar. Kemik tozu basılıyor. Sen buraya ekiyorsun. Kemik tozu basılıyor bırakıcılardan. Direkt otomatik bir şekilde ta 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 bir sürü havuç kasabiliyorsun. <clears throat> Neden sapling koydu ki? Sapling koydu.
Arkadaşlarım trollüyor olabilir şu an.
Aa dur. Aç bakayım. Dur bir dakika aç.
Ama olur herhalde o da.
Aa dur. Bir dakika bir şey oluyor. Dur ne oluyor? Çekil lan. Bir şey oluyor. Bu ne? Başka şeyler geliyor.
Geliyor.
Nether kuvarsı ve nether taşı geliyor.
Ağaçtan değil mi?
Evet. Değişik. Her neyse arkadaşlar, sistemi siz anladınız. Bırakıcıların içinde şeyler var. Göster Necla. Evet.
Kuvars koymuşlar, bozmuşlar.
Ha. Anladım.
Alayım şu. Kemik tozu kalmamış.
Aa. Tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Arkadaşlar anladınız. Kemik tozlarını bırakıyorlar buraya. Havuçları koyuyorlar. Kemik tozları da bırakıcılardan bırakılıyor. Direkt otomatik bir şekilde havuç büyüyor ve kırılıyor, büyüyor, kırılıyor, büyüyor, kırılıyor, büyüyor, kırılıyor derken çok kısa bir sürede çok fazla havuca sahip oluyoruz. Burada benim en çok beğendiğim şeylerden biri de otomatik fırın sistemi arkadaşlar. Burada otomatik bir fırın sistemi var. Nasıl bilmiyorsanız size de göstereyim ve ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Bu ilde gömülmüş bir şekilde gerçekten efsane. Şimdi şöyle arkadaşlar fırınları dizmişler. Fırınların üstünde zannediyorsam <clears throat> huni var. Doğru mu yoksa bu hunili şey mi?
Evet.
Huni var değil mi? Chest'lerin fırınların üstünde.
Huni var. Üstünden ray geçiyor.
Aynen.
Buraya kömür dolduruyor.
Chest'ten düşüyor. Kömür
Kömürler, kömür
Ha, söylesen.
ve madenler ayrı. Buraya madenler, oraya kömürler konuluyor.
Ha, anladım. Buradan arkadaşlar şimdi bu fırınların üstünde huniler var. Buradan sandıklı vagonun içine dolduruyorlar kömürleri. Buradan yolluyorlar. Sandıklı vagon hunilerin üstünden geçiyor. Şuradan fırınların içine kömür dolduruyor. Buradan da geliyorlar. Maden mesela demir madeni, demir cevherini bırakıyorlar. Buradan yolluyorlar. Tekrar böyle hunilerden geliyor. Kömürlerin arasına demirler de ekleniyor ve fırınlar otomatik bir şekilde çalışmaya başlıyor. Ayrıyetten fırınların altına da huni koymuşlar. Bu hunilerden de demirler buraya geliyor. Yani full otomatik bir fırın yeri ve çok fazla fırın var. Gerçekten efsane. Siz de bunu base'inize, evinize yapıp kullanabilirsiniz. <clears throat> Efsane bir yer, efsane bir base diyorum.
Bu tarafta bir şey yok. Devam edelim. Göstermediğim bir şey var mı? Yok. Aşağıya nereden iniyoruz? Diğer taraftan mı?
İskelet var bunun oraya mı?
Hı hı. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bu arada aşağısı full taş tuğla kaplı değildi. Ben gelmiştim, söylemiştim. Ondan sonra düzeltmişler. Helal olsun. Güzel çalışma, çok emek var. Buraya da böyle bir yer yapmışlar arkadaşlar. <clears throat> Yine kuvars bloğu ve deniz feneri kullanılmış. Efsane bir şekilde. Burada iskelet farmı. Sadece iskelet mi? İskelet spawner'ı mı var?
Domuz
Hı? Burada sadece iskelet var değil mi?
Yok, İskeletle domuz adam.
İskeletle pigman var arkadaşlar. Zombi domuz adam Türkçesi. Yukarıda demiş olduğum, az önce demiştim, base'lerin içine auto farm yani spawner yeri yapılmış. Base'de dolaştıkça spawner'lar çalışıyor. Yukarıda huni sistemi var. Aşağıya düşüyorlar. Hunilerden bu chestlere, chestlerden hunilere derken en son buraya doluyor. Buradan da toplayıp satıyorlar. Çöp itemleri de burada yakıyorlar. Buraya da bunu eklemişler. Burayı da çok güzel bir şekilde yapmışlar. Sade ama şık bir build. Deniz feneri ve kuvars bloğu kullanılmış. Gerçekten efsane. Başka gezilmedik bir yer var mı?
Şehir var yukarıda.
Şehir tamamlanmadığı için bence şimdilik şehire şey yapmayalım. Yukarı çık. Ben de geleyim yukarı. <clears throat> Yukarı çık, ben de geleyim. TPA Deku. Evet, şöyle. Hemen geleyim yukarıya. Evin içinde, o şehir haricinde gezmediğimiz bir yer yok değil mi?
Yok.
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar yukarıda bir base vardı. Ya da daha doğrusu şehir yapıyorlar demiştim. Bitmediğini söylemiştim daha. Onu da artık ilerleyen zamanlarda tabii videoyu desteklemeyi, beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, ne bileyim paylaşmayı unutmayın orada burada ki herkes sonoyuncu Survival'daki evleri görsün, oyuncuları tanısın. Sonoyuncu Survival candır, gerisi heyecandır. Titanyum, titanyum boş işler onlar. <clears throat> Burada yapılmamış, daha yapımı bitmemiş bir şehir var, söylemiştim. Bunu da ilerleyen zamanlarda gezeriz Necla, ilerleyen bölümlerde. Zaten o zamana kadar buradaki yapmak istediğiniz piksel artları vesaire de yaparsınız bu itleri. Sanki daha büyüktü. Sanki bir kat daha vardı altta. Öyle hatırlıyorum sanki. Yok mu?
Kat yoktu gezdiklerimizin haricinde.
Ha, anladım. Ben birçok base gezdiğim için arkadaşlar karıştırıyor da olabilirim. Burada çok boş yer var. Onları da doldururlar bu itlerle, piksel artlarla vesaire vesaire. O zaman bir daha geliriz. Evet Necla'cığım. Şimdi burayı yapman ne kadar sürdü? Burayı yapmanız daha doğrusu. Necla tek başına yapmadı tabii ki.
Tam olarak süresini bilmiyorum ama şu camları yapmamız 6 saat sürdü. Sadece ama camlar.
Anladım.
Yerler Gene bir gün değil ama bir güne yakın.
Sadece burası için mi?
Evet, sadece buraya yani toplam bütün her şey olarak hatırlayamıyorum tam ama bayağı sürmüştü.
Anladım. Peki camların dışında lav var. Lavın dışında da tekrar cam var mı?
Yok.
Yani cam var, lav var, başka da bir şey yok.
Evet.
Anladım. Gayet güzel, gayet güzel bir çalışma. Peki kaç kişi yaptınız burayı? <clears throat>
Şimdi şöyle diyeyim, ilk başta sadece camlarda yardım edenler oldu. Sonrasında yani azaldığımız oldu. Yani nasıl desem, camları mesela 8 kişi yaptıysak yerleri 4 kişi falan yaptık. Yani toplamda şöyle söyleyeyim 8-9 kişi falan yani burada. Herkesin emeği geçiyor.
Anladım, anladım. Çok güzel. Arkadaşlar sormak istediğiniz şeyler olursa dediğim gibi yorumlardan Necla'ya sorabilirsiniz ya da bana sorabilirsiniz. Gerçekten efsane bir yer. Siz de yorumlarda belirtin. Gerçekten güzel olmuş, elinize sağlık vesaire vesaire gibi yorumlar atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu şekilde videolar gelecektir mutlaka. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza hala kalp ve like bırakmaya devam ediyorum ve elimden geldiğince de devam edeceğim. Değilseniz de abone olabilirsiniz. Necla'cığım var mı söylemek istediğin bir şey? <clears throat>
İzleyen herkese teşekkür ederim. Like atmayı unutmasınlar tabii ki de.
Tamam. Bir de son olarak sonoyuncu Survival candır de.
Survival candır.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz, bir tanesiniz, canınızı yerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.